Merhaba Genç Kitle takipçileri. Bugün sizlere akıllarda yer etmiş efsane oyunları derledik. Hiç uzatmadan başlayalım. 1. Super Mario. Elbette ilk oyun Super Mario. Hiç unutulur mu? Bölüm 1-1 ile başlayan o macerada 8-4'e ulaşmak için nasıl da çabalıyorduk. Bilgisayar oyunlarında olduğu gibi kaydedip çıkmak yoktu bu oyunda. Başladığın zaman bitirmen lazım. Bitiremezsen bir sonraki oyuna en baştan başlarsın. Uçan balıklarla mı uğraşmadık, borulara mı girip çıkmadık bir prenses uğruna? Her defasında "Thank you Mario, but our princess in another castle" yazısıyla karşılaşıp gerçek prensesi aramakla geçti çocukluğumuz. 2. FIFA 99. Futbol oyunlarının atası değil belki ama bugünkü 3 boyutlu FIFA oyunlarının en yakın ilk oyunuydu FIFA 99. Çok oynadık bunu kardeşimle. Şimdi baktığınızda köşeli köşeli vücutlar size komik gelebilir. Fakat zamanın şartlarına göre efsane bir oyundu. Çok fantastik tuş kombinasyonu kullanılıyordu bu oyunda. Mesela kaleciyle karşı karşıya geldiniz. Bir tuş kombinasyonu vardı. Bastığınızda kaleye arkanızı dönüp topu geriye doğru havalandırıyordunuz ve top kalecinin arkasına düşmüş oluyordu. Siz de kaleciyi geçip boş kaleye gol atıyordunuz. Bunların dışında kendini yere atma tuş kombinasyonu vardı. Bastığınız zaman kendinizi yere atıyordunuz ve eğer ceza sahası içindeyseniz muhtemelen hakem sizin lehinize penaltı kararı veriyordu. Ne günlerdi be. 3. Carmageddon. Bu oyunu oynayıp nasıl psikopat olmadım hala hayret ederim. Arabayla sürekli birilerini ezip öldürdüğünüz ve her adam öldürdüğünüzde artı puan kazandığınız bir oyun düşünün. Menüsünde imleç, kan damlayan kesik bir elden ibaretti. Hatırladığım kadarıyla bu oyun birçok ülkede yasaklanmıştı. Gerek yokmuş demek ki. Bak, pamuk gibi adamım, bana bir şey olmadı. Oyunda kırmızı çılgın bir arabamız var ve amaç diğer tüm arabalara maksimum hasar verip kullanılmaz hale getirmekti. 4. Half-Life. Bu oyunu oynamayan ya da en azından bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Efsanelerin efsanesidir. Hala daha açıp arkadaşlarla multiplayer atarız. Benim favorim Crossfire bölümü. Bakın, görsel içinde o bölümden bir kesit seçtim. Karşıdaki binaya girip içerideki düğmeye bastığınızda bina içindekiler hariç herkes ölüyordu. Nükleer silah dediğimiz bir silah vardı. Yeterince çevirip yere sıktığında havaya fırlıyordun. Yere saldığında rakiplerine zarar vermek için deliren böcekleri silah olarak kullanabiliyordun. Ateşlendikten sonra tıpkı bir F-16 füzesi gibi yön verebildiğim bazukaya hiç girmiyorum bile. Çünkü duygulandım. Geçmişi yad etmek isteyen varsa beraber atabiliriz. Siz de geçmişte oynadığınız oyunları tekrardan yad etmek istiyorsanız ve diğer insanların da onlara tekrardan hatırlamalarına yardımcı olmak istiyorsanız yorumda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.